Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hungry Shark oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu Hungry Shark World arkadaşlar. Gerçek Hungry Shark değil. Böyle dünyada falan gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu dinozor almak için çok para biriktirdim arkadaşlar. Ben 2 yıldır falan oynuyorum. Bu da arkadaşlar oyunun en iyi karakteri. Bunu biriktirmek için tüm karakterlerdeki tüm görevleri bitirmeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoma 50 beğen 100 beğeni gelirse kardeşimle PES videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Başlayacak şimdi. Arkadaşlar bu karakteri bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Böyle ışın falan atıyor. Ama bu kadın niye ölmedi ki? Yeriz. O kadını öldüreceğim ben. Bir de drone atmışlar beni öldürsün diye. Arkadaşlar bu oyunda skin falan var arkadaşlar. Maxladığınız zaman skin alabiliyorsunuz. Evet abi, biraz derine ineceğim. Evet, hemen şu gemiye girmek istiyorum. Arkadaşlar ben bu köpek balığını yeni yeni aldım arkadaşlar. Ben bundan önce Megalodon kullanıyordum. Ya arkadaşlar bu köpek balığı sizde olunca ölmeniz imkansız yani. Mesela hiçbir şey öldüremiyor. Sadece açlıktan ölebiliyorsunuz. Arkadaşlar Godzilla gibi ya.
Arkadaşlar, karakterinizi maxlarsanız bir de özel güç verebiliyor. Mesela buna sırt roketi verdi. Sırt roketi parayla da alabiliyorsunuz. Ama ben maxladığım için sınırsız sırt roketim var. Sağ üst köşede itici gücü arttı mesela maxladığım için. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz.